Merhaba arkadaşlar, ismim Oktay Demiray. Bu seneki din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinde beraberiz. Edindiğim bilgileri sizlere paylaşacağım. Sizler de bunlardan istifade edip güzel bir çalışmamız olacak. Sizden ricam derse başlamadan önce defterinizi hazırlayın ve tahtadaki kavramları defterinize yazıp benim anlattığım şeyleri anladığınız kadarıyla defterinize geçirin. Şimdi başlıyoruz dersimize arkadaşlar. İlk dersimiz İslam'da bilgi kaynakları. İslam'da bilgi kaynaklarını arkadaşlar üçe ayırmışız. Selim akıl, selim akıl diye yazmışız ama aklı selim, yani akıl demek arkadaşlar. Akıl da zaten hepimizin bildiği ve sürekli kullanmış olduğumuz bir şey. Herhangi bir şey öğrenirken, herhangi bir şey yaparken temelde aldığımız şey akıldır. Akıl bizi diğer hayvanlardan ayıran en büyük özelliktir. Onlarda da akıl var ama sadece onlar ikisi kısıtlı. Yeme, içme, üreme ve bunun gibi basit refleksif hareketlerle kısıtlanmış bir şey. Ama insandaki akıl iradeyle güçlendirilmiş, insana seçme hakkı verilmiş, iyiyi de gösterilmiş, doğruyu da gösterilmiş, yanlış da gösterilmiş. Bunlardan insanın kendisinin seçmesiyle, iradesiyle ve aklını kullanmasıyla insan sorumlu tutulmuş. Doğru habere geldiğimizde doğru haber hadis ve Kur'an arkadaşlar. Hadis ve Kur'an'da bilgi edindiğimiz şeyler, tabi hadisin de kaynaklarına bakarız. Bunların kaynaklarında mesela bazı hadisler vardır. Bunların sahih olup olmama mevzusu var. Bunları ilerleyen derslerimizde zaten değineceğiz. Sahih olmayan hadislerin bilgi olarak edinilmesinde bazı noktalarda araştırma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama Kur'an'daki herhangi bilginin inkarı ya da kabul etmeme durumunda insanlar yani Allah korusun dinden çıkmaya sebebiyet verir. Çünkü biz Kur'an'daki bilgileri ve sahih hadislerdeki hadisleri kabul etmekle zorunluyuz bir Müslüman olarak arkadaşlar. Duyular da insanın çevresinden edindiği, kulağıyla duyduğu, gözüyle gördüğü, dokunarak hissettiği şeyler İslam'da bilgi edinme kaynağı olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlar da 5 duyu organımız zaten tatma, koklama, işitme, dokunma, hissetme, bunlar İslamiyet'te bilgi edinme kaynaklarından geçiyor arkadaşlar. Şimdi bilgi edinme kaynakları dedik de bilgi ne kadardır? Yani bir insandaki bilgi ne kadardır? Bunu öncelikle açıklayalım. Bunlarda da bir kutsi bilgi vardır, kadim bilgi vardır, bir de hadis bilgi vardır. Kutsi ve kadim bilgi de arkadaşlar bu Allah'ta olan bilgidir. Yani bir insanın Sahip olamadığı. Çünkü insan hadistir, yaratılmıştır. Yani eksiktir. Ama Allah'ta olan bilgi ezeli ve ebedidir. Yani başı ve sonu yoktur arkadaşlar. Ama insandaki bilgi sınırlıdır. Mesela biz ruhlarla alakalı çok az bilgiye sahibiz. Zaten Kur'an'da bu bahsediliyor. Biz insanı ruhlar konusunda az bilgilendirdik. Peygamber Efendimiz'e bu bildiriliyor. Ve insan aklını ne kadar kullanırsa kullansın, deneyi ne kadar kullanırsa kullansın bu konuda gerçekten yetersiz kalıyor. Ve şu an hala araştırmalarda insanlar ruhun nasıl bir şey olduğunu, görülebilir olduğunu, ağırlığının olup olmadığını insanlar araştırıp bir sonuca varamıyor. Çünkü bu Kur'an'da açık açık belirtilmiş, insanlar bu konu hakkında yetersiz kalacaktır diye insanlar uyarılmış. Biz de Kur'an'daki bu bilgiyi, yani Allah'ın sahip olduğu bu bilgiye, kadim bilgiye, insanlardaki bilgiye de hadis bilgi diyoruz. Şimdi bilgi türlerini ve öğrendikten sonra bilgi türlerine geçelim. Bilgi türlerinde 6 tane bilgi türümüz var arkadaşlar. Bunlar gündelik bilgi, dini bilgi, teknik bilgi, sanat bilgi, sanat bilgisi, bilimsel bilgi ve felsefi bilgi. Arkadaşlar bunlarda öznellik ve nesnellik durumu var. Onları da başladıkça ben size not alacağım. Siz de defterlerinize not alın bunu. Gündelik bilgi, gündelik hayatımızda kullandığımız adı üstünde herhangi bir işi yaparken, yemek yerken yapmış olduğumuz kaşığı tutmasından kıyafeti giymesine kadar edinmiş olduğumuz bilgilerdir. Bunlar kısmen öznel veya nesnel olabilir. Peki bu öznellik ve nesnellik durumunda iki cümleyle açıklayayım arkadaşlar. Öznel kişiden kişiye değişebilen bilgidir. Nesnel bilgi ise evrensel bilgidir. Mesela bir insan yemek yemek zorundadır. Bir insan su içmek zorundadır. Bunlar nesnel bilgidir. Tamamen her yerde aynıdır. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin dili Türkçedir. Bu nesnel bilgidir. Gittiğiniz her yerde bu bilgi hiçbir zaman değişmemektedir. Gündelik bilgide de öznel veya nesnel peki nasıl oluyor? Mesela bir insanın bir atasözümüz vardır. Her yiğidin bir farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Yani bazı konularda bir işi yaparken herkesin bir kendine ait bir tekniği vardır. Bu öznel kısmı. Ama nesnel kısmı da gündelik bilgide bir insan yemek yer, uykusunu uyumak zorundadır, kıyafetlerini temiz tutmak zorundadır. Bu da nesnel, tamamen her yerde aynı olan bilgilerdir. Dini bilgiye gelelim. Dini bilgi arkadaşlar nesneldir. Kişiden kişiye değişmez.
Tabii nesneldir ama şöyle bir şey var. Şimdi aklınızda soru olmasın. Mesela mezhepler vardır. Hanefi, Şafi, Şii. Bu mezhepler farklıdır arkadaşlar. Bunun içerisindeki ibadet ritüellerinde farklılaşma olabilir ama bunu şey olarak görmeyin. Yani peki nesnelde de neden farklı yapıyorlar? Bunlar tamamen o hadislerden çıkarılan İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mesela içtihadına göre yapılmış olan hadislerden insanların ibadetlerinde nasıl yapılacaklarına seçilen bir yoldur. Bu da nesneldir arkadaşlar. Mesela Hanefi mezhebine mensup insanlar mesela namaz kılma şekilleri sabittir. Şafii mezhebine mensup insanların namaz kılmaları bellidir. Yani burada nesneldir. Bunlar kesinlikle özel bilgiler değildir. Yani kendimize göre Kur'an'da yazılı olmayan bir şeyi biz Kur'an'daymış gibi göstermemiz de çok büyük sıkıntıdır arkadaşlar. İman konusunda büyük hani Kur'an'da da açıklıyor zaten. Bu konuda kesinlikle fetva vermemiz insanlar ahirette fetva verdikleri konularda onların yüzüne vurularak onların yaptığı ayıplar insanlara duyurulacaktır. Diğer bilgiye geçiyoruz. Teknik bilgi. Teknik bilgi de arkadaşlar bir aleti, bir işi yaparken kullanmış olduğumuz ve edinmiş olduğumuz bilgiler. Peki bunlar nasıldır? Mesela ellerinizde 5-10 parça Lego parçası var. Siz bu Lego parçalarına bakıyorsunuz ve yapmanız gereken bir şekilde bir zihninizde oluşturuyorsunuz ve diyorsunuz ki bunu buraya ekleyerek, bunu buradan çıkararak bir şekil yaparım. Bunların hepsi teknik bilgidir arkadaşlar. Teknik bilgiler de nesneldir. Mesela elektrikte iki kablo vardır. Birisi artıdır, birisi eksidir. Ya ben bu artı olmasında başka bir şey olsun diyemiyoruz arkadaşlar. Teknik bilgilerde nesnel olduğu için bunlarda herhangi bir yorum yapma durumumuz yok. Sanat bilgisi arkadaşlar. Sanat bilgisi insanın bir resimde, bir müzikte, bir şiir okurken hissetmiş olduğu o duygudur. Şimdi bu duygu insanlar mesela bir türkü dinlediğinde farklı hislere kapılabilir. Yani kimisi bir şarkıyı dinler, tebessüm eder, kimisi ağlamaya başlar. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Öznel bilgi oluyor. Yani öznel bilgiden bahsetmiştik. Kişiden kişiye değişebilir. Sanat bilgisi de bazen insanlar mesela Picasso'nun bir resmine bakıp insanlar ya bize pek mantıklı gelmiyor ama gerçekten de bunu araştırınca insanlar derin anlamlar çıkarabilir. Çok etkilenen insanlar da olabiliyor. Bunlar da öznel bilgi statüsünde yer alıyor arkadaşlar. Bilimsel bilgi herhangi bir deney ve gözlemle insanın edinmiş olduğu bilgi. Ve bunlar nasıl bilgiler olabilir? Tabii ki de nesnel arkadaşlar. Nesnel bilgilerdir.
Yani herkes tarafından kabul edilen bilimsel bilgilerdir. 2 artı 2 4'tür arkadaşlar. Bunu Urfa'nın bir köyünde de aynıdır. Norveç'in bir ilçesinde de aynıdır. Her yerde aynıdır bu bilgiler. Tabi bilim geliştikçe yenilenebilir ve değişebilir ama bu nesnelliğini etkilemez. Ya kanıtlandıkça yenileri eklenebiliyor. Felsefi bilgi de arkadaşlar öznel bir bilgidir ve insanların hayata bakış açısını irdeler. Ve insanların bakış açıları farklı olduğu için bu öznelliğini korur. Yazalım öznel. Öznel bilgilerde felsefe insanın yaşam biçimini, hayatı sorgulamasını, insanın yani bir olaya, bir duruma bakış açısını incelemesinde kullanmış olduğu bir bilgi türüdür. Bu bilgi türünde insanlar biz neden yaşıyoruz, biz neden varız, insanlar gerçekten var mı, varlık var mı gibi sorularla insan düşünmeye gider, hayatı sorgular. Bu bilgilerin hepsi felsefi bilgi içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Şimdi bilgi türlerini gördük. Bilgi türleri 6 tane. Peki bu bilgileri edinmede kullanmış olduğumuz yöntem neydi? Akıldı. Ama aklın da kullanma yöntemleri var arkadaşlar. Yani aklımızı, her insan aklını mesela kullanmada yetkin olamayabilir. Şimdi bunları aklın ön şartlarında ve aklın ön şartları dediğimiz aklı kullanma yöntemlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar size. Birincisi düşünme. Arkadaşlar düşünme basit. Mesela ben size bir kitap dediğimde hemen aklınızda bir şey oluşuyor değil mi? Yani bu öyle bir şey ki insanlara verilen mesela bir hayvana bir elma dediğinde hayvan bir şey anlamaz. Ama insana verilen işte bu akıl burada devreye giriyor ve düşünmeyle insan onu idrak ediyor. Mesela bir kitap dediğinde aynı şekilde insan zihninde bir kitap oluşuyor. Herhangi bir, kimisi için Türkçe kitabı, kimisi için felsefe kitabı, Türkçe, edebiyat, matematik gibi değişebilir ama insanın zihninde bir şey oluşuyor. Bu düşünme arkadaşlar ve bir dipnot bırakalım buraya. Düşünme dünyadaki en hızlı şeydir. Işık hızından bile daha hızlı. Ben size mesela kalem. Aklınıza ne geldi? Kalem geldi arkadaşlar. Yani Allah dünyadaki en hızlı şeyi insana bahşetmiş. O da düşünmedir. İnsandaki akıldır. Yani o kadar hızlı ki arkadaşlar, ben size söylediğim anda kulağınız bunu algılıyor. Zihne gönderdiği anda hemen zihinde bir anlam oluşuyor. Ona bir anlam veriliyor. Yani bunun ne kadar hızlı olduğunu gelin siz düşünün.
Düşünün dedim. Araştırma. Arkadaşlar, insan merak eder. Bu insana verilmiş olan bir şeydir ve çok harika bir yetenektir. İnsan merak eder ve bilmediği bir şeyi açıklamak ister. Mesela bir elektrik devresinin nasıl yapıldığını insan merak eder ve araştırır. Kabloların nasıl geldiğini, devrelerin nasıl bağlanması gerektiğini insan araştırarak öğrenebilir. Bu tüm yaptığı çalışmalarda biz araştırma diyoruz. Basit bir kavram zaten. Sürekli yapmış olduğumuz ve yapmamız gereken bir şey arkadaşlar. Çünkü insan kendini sürekli yenilemek zorundadır. Peygamber Efendimiz bu konuda diyor ki, dünün aynısı olan bir kişi ziyanlıdır. Yani biz araştırma yaparak, kendimize bilgi katarak kendimizi geliştirmek zorundayız arkadaşlar. Bu bizim kişisel bir sorumluluğumuz haline gelmeli. Anlama. Anlama düşünmeden bir tık ötede arkadaşlar. Siz düşünürsünüz ama ne anlama geldiğini bilmezsiniz. Yani zihninizde bir şey oluşmaz. Mesela ben size metabilişten bahsedeyim. Metabiliş dediğimde sizin aklınızda ne oluştu? Biraz düşünün. Metabiliş. Metabilişte mesela zihninizde bazı arkadaşlarınızın bir şey oluşabilir. Ama ben şimdi metabiliş dediğimde üst düşünme, insanların düşünmeyi düşünme dediğimde siz bunu anladınız artık. Yani düşünmeden sonra anlama devreye girdi ve siz bunu anladınız. Ben şimdi metabiliş dediğimde hemen düşünmeyi düşünme diye siz bu zihninizde bir anlama meydana geliyor arkadaşlar. Bu anlama sürecinin hepsine kavrama diyoruz. Yani bir şey düşünürüz. Eğer zihnimizde bir şey varsa bunu anlarız. Anladığımız toplam sürece de kavrama deriz. Keşfetme de herhangi bir zihnimizde olmayan bir durum, bir olgu. Peki bu nasıl yapıldı? Bu nereden geldi? Bunun öz maddesi nedir diye düşündüğümüzde insan biraz düşünür, etrafına bakar, çevresinden edindiği bilgilerle onun nasıl yapıldığını, onun nasıl üretildiğini, özünün ne olduğunu bulmasına da biz keşfetme diyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi akılın bir işleme devreleri gibi düşünebilir arkadaşlar. En sonunda da karar verme. Arkadaşlar karar verme sürecinde de insanlar, biz mesela din kültürü öğretmeni olarak iyiyi de anlatıyoruz, kötüyü de anlatıyoruz. Akıl burada iyiyi de seçme sorumluluğuna sahip, kötüyü de seçme sorumluluğuna sahip. Tabii en sonunda bu seçtiği yolların sonucunda katlanmak zorunda. Zaten aklın temel şeyi bu. Yapılan bir seçim yolu vardır. İyi ve kötü. Siz bunu ikisini de öğrenirsiniz. İyiyi de seçebilirsiniz, kötüyü de. Burada irade ve akıl devreye giriyor. Bu da zihnin en son aşamasıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dersimizi sonlandırıyoruz. Dediğim gibi kavramları yazdım. Siz bunları anladığınız notları defterlerinize alıyorsunuz arkadaşlar. Takıldığınız yerleri yorumlara mesaj atabilirsiniz. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.